Evet sevgili Padok TV izleyenleri, herkese bol şanslar diliyorum. Bu videoyu Özdemir Ekürüsü sponsorluğunda hazırlıyorum. Bugünkü 9 koşulu Adana programını sizlere yorumlayacağım. Günün birinci koşusuyla güne başlıyoruz. Bu arada hava ve pist durumundan bahsedecek olursak meteorolojinin verilerine göre herhangi bir yağış durumu söz konusu değil. Dün de yağmadı. Bugün de yağış görünmüyor. Ben de şablonumu sizlere bu doğrultuda hazırladım. Günün birinci koşusuyla birinci altılı ganyana başlayacağız. Burada bir alternatif banko adayım var. Yarın için AGF sıralamasında hani nasıl bir şans bulur kendisine bilmiyorum ama yani favori çıkmaz. Lakin favori de çıksa böyle çok yüksek oranda bir favori hanesine sahip olacağını düşünmüyorum. Bu isim bir numaralı Dipperman. Şimdi yarış hayatının ilk koşusunu yaklaşık, daha doğrusu net 49 gün önce gerçekleştirmişti. O gün için yarışseverler olarak bu safkana ikinci sırada şans tanımıştık. Şartlı bir mücadeleydi. AGF'de ikinci sırada bulunuyordu. O gün startla birlikte safkan bir problem yaşadı. Genel görüntüsü, padok görüntüsü, start gerisi görüntüsü çok iyiydi. Ama o gün için start verildikten sonra, yani daha startın yani bir 10 metre, 20 metre bilemedim 50 metre ilerisinde jockey tayın sağ arka ayağını böyle bir kontrol etti. Sonra bir daha baktı ve tayda bir problem gördü ki enseye bastı, zorlamadı. Kendi halinde kontrollü bir şekilde fotoya doğru ilerledi. O gün derece yapmadı. Belli ki bir sorun yaşamış. 49 gün sonra tekrardan sahaya dönüyor. Öyle bir hazırlıkları var ki. Yani o şartlı mücadelede, şartlı bir mücadelede gördüğümüz görüntünün yani üstüne ekleyerek geliyor. Ben yarın için bir aksi durum olmadığı sürece bir numaralı Dipperman'ın kazanmasını bekliyorum. Sizlere önereceğim banko adayım. Lakin birinci altılıda dördüncü ayakta, yani dördüncü koşuda bir banko adayım daha olduğu için burada bu tayın yanına rakip de önerdim. Neden? Tay olduğu için. Aradan döneceği için. <coughs> Burada önereceğim ilk rakip 5 numaralı Rushmore. Yani yarış hayatının ilk koşusunda şartlı bir mücadelede müthiş serilik göstermişti. Koşunun liderliğini alan isim olmuştu. Ama virajda avantajlı dönmesine rağmen sonlarda kesilmişti bu tay.
Onu yarış hayatının ilk koşusuna bağlayarak da ikinci koşusuna çıktığında ben de bu taya çok şans tanımıştım ama o gün kendinden daha süratli isimler vardı. Aslında liderliği almak istedi. Orada bir efor sarf etti. Jockey'i liderliği alamayacağını anlayınca bu sefer tayını ele aldı. 3 gitmeye çalıştı. Yani bir türlü istenilen yarışı yapamadı görünüş itibariyle. Ama bugün daha tecrübeli, daha hazır ve 33 günlük aradan gelecek olan idmanlarında da mükemmel görünen, her ne kadar mesafe 1400 olsa dahi çok da üzerine gidebilecek bir rakibin de olmaması avantajıyla ki şapkadan eğer bir tavşan çıkmaz ise 5 numara Rushmore'da bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir. 1 numaralı Dipperman'ın bence ilk ciddi rakibi. Bir isim daha var. Bu da 3 numaralı Lion Burak. Verilere baktığımız zaman, yarışı da izlediğim zaman verilerde yaklaşık 10-12 boy startta kaldığı yazıyor. Ama yarışın tekrarını izlediğimizde aslında tay starttan çıkıyor. Önüne sağına soluna sapan atlar oluyor. Bu da biraz tayda tereddüt yaratıyor. O tereddüt de startın ilk başlangıcı, yani tam böyle sürate bindiği noktada kendisine avantaj yitiriyor. Bu nedenden dolayı da o 12 boyluk farkı ya düzlükte öyle bir kapatıyor ki, öyle mükemmel bir üçüncülük elde ediyor ki rakiplerini yani solluya solluya geçiyor, slalom yapıyor. Çok güzel bir görüntü sergilemişti. Bugün uzayan mesafe. Eğer startı da ağır almazsa, ben startta kalmadığını düşünüyorum. Aynı fikirde değilim. Startını da ağır almaz ise sağlıklı bir start çıkışıyla ve o son yarışındaki görüntüsüyle bu mesafede sonuca gitmeye çok yakın bir diğer isim. Ama önceliğin bir numara Dipperman. Burada tercihi sizlere bırakıyorum. Sizin bütçe durumunuza göre bırakıyorum. Rakip hanesinde de 5 numaralı Rushmore ve 3 numaralı Lion Burak değerlendirilebilir. Dileyen dostlar bir arkası 5-3 ikili bahiste değerlendirebilir. <clears throat> Günün ikinci koşusu saatlerimiz 14.30'u gösterdi. Handikap 15 mücadele izleyeceğiz. 4 ve yukarı Arap atlarının 2200 metre mesafedeki performansını ele aldığımız zaman koşuya 9 isim deklare olmuş durumda ama ben de bu koşuda 2 isim rakiplerinden ayrılmış durumda. Bunlardan ilki 2 numaralı Büyük Kahraman.
Yaklaşık 6 aylık aradan sonra bir yarış gördü. Ama öncesine geldiğimiz zaman tamamen mükemmel bir derecede mesafe ve pist uyumu var bu safkanın. Bugün yeterli kondisyona da ulaştığını düşündüğüm ki idman pistinde çok iyi görünüyordu büyük kahraman. Ben de ilk sırayı hak ediyor. Ama ciddi bir rakibi var. O da kim? 4 numara Kırkçeli. Yine bizlere bir beyaz bayrak ayna yarışı izlettirebilir. Kırkçeli bence Safkan'ın tek rakibi 53,5 kilo baktığımız zaman liderliği de alacak. Üzerine gidebilecek bir isim görünmüyor. Yine kendi kuracağı tempo ile sonuca gidebilir. 2 numara Büyük Kahraman ve 4 numara Kırkçeli ile bence bu koşuyu geçebiliriz. Günün 3. koşusu saatlerimiz 15.00 gösterdiğinde şartlı 5 mücadele izleyeceğiz. 3 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre çim pist performansını izleyeceğiz. Şimdi burada da 3 isim bende ön plana çıktı. 3 ismi ayrımsız önereceğim. Ayıramadım birbirlerinden. İlk sırada önereceğim isim koşunun liderliğini almasını beklediğim 2 numaralı Rabitelli. Yani Safkan'a böyle biraz ele aldığımız zaman, değerlendirdiğimiz zaman süratli yapısı var. Liderliği isteyen bir yapısı var. Öyle özellikle o Ankara'daki son koşusunda ciddi bir tempo yaratmıştı. İstanbul'da handikap 16 mücadelede çok ciddi tempolara girmişti. Yine mesafe uzundu. O gün için sonlarda kesildi ama bugün yani jockey tempoyu, yani Mehmet Akyavuz tempoyu doğru ayarlarsa aslında kazanmaya yakın bir isim. Lakin ciddi rakipleri var. Bu isim kim? İlk rakibi 3 numaralı Victory Weapon. Normal şartlarda Victory Weapon aslında biz tempo yarışlarıyla izlemiştik. Lakin artık Victory Weapon önde bekleme yarışı da yapabiliyor. Muhtemelen Rabitelli liderliği alacak. Mehmet Salih Çelik idaresindeki Victory Weapon'da bu safkanın hemen ensesinde, yani bir boy arkasında, maksimum belki iki boy arkasında koşuyu götürecek, düzlükte de rakibinin temposunun düşmesini bekleyerek devreye girebilecek bir isim. 3 numaralı Victory Weapon. Ama bir de burada bir Neurosurgeon gerçeği var. Neurosurgeon kanattığını sanırım tartışmayalım. Anne Burn Shining, yani baba Cardinal Power ki zaten Safkan'ın yarışları ortada. Mesafe uyumu var. Pist uyumu var. Lady Secret gibi bir Safkan'la da anneden kardeş. Sadece Lady Secret değil, can yoldaşım da var. Koç var. Gazi'nin ciddi adaylarından bir tanesiydi. Mükemmel kanatlı ve mükemmel form durumuyla. Bir numara Nurse Surgeon'da yazacağız. Bence bu üç ismi ayrımsız yazalım. Şimdi koşunun gidişatı sonucu belirleyeceği için ben bu safkanları birbirinden ayıramadım. 2, 3 ve 1 benim sizlere önereceğim sıralama. Geldik günün 4. koşusuna. Yani ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağı. Şartlı 3 mücadele izleyeceğiz. Mesafe 1300 pist çim. 12 isim deklare olmuş durumda. Yani safkanları tek tek ele aldığımız zaman bir isim adeta ben buradayım. Ben bu grubun üzerindeyim. Handikap puanıma zaten aldanmayın diyor ki bir önceki koşudaki Victory Weapon'la da anne kardeş. Bu isim kim? 4 numaralı Makavi. Ankara'da start aldığı kısa vade yarışta üçüncülük elde etmişti ki ciddi bir sürprizle koşuyu kazanabilirdi. Çok iyi bir dereceydi. Görüntüsü çok iyiydi. Foto da kaybetti. Ardından Adana'da 1800 metre bir çim pist startı gördü. Orada beklentiyi karşılayamadı ama son koşusu 1900 metre çim pistte ikincilik elde etmişti Makavi. Yarışlarına baktığımız zaman hani uzun mesafelerde start almış, bir başarı da sağlamış. Bugün 1300 metreye çıkıyor ama ya bence çok da böyle hani koşuda aman aman illa liderliği ben isteyeceğim diyebilecek bir isim göremiyorum. Yarın Mehmet Salih Çelik idaresinde start çıkışı liderliği alıp fotoya kadar tek başına uzanabilecek bir senaryo çizdim. Lakin ısrarcı bir rakibi veya birkaç rakibi olursa Makavi bekleme yarışı da yapabiliyor. Makavi sprint de atabiliyor. Her türlü gidişat Makavi'nin işine yarıyor. Makavi hem cinslerin yanında bence uygun bir grup bulmuş. Şart 3 mücadele ki Kösale Ekürisi maşallah bu aralar çok formda. Ahır çok iyi gidiyor. Yarın hanelerine bir birincilik daha ben yazdıracağına inanıyorum. 4 numara Makavi ile. Her iki altılıya da denk gelen bu koşuda sizlere banko olarak öneriyorum. Benimle aynı fikirdeyseniz bu ismi tek başına bırakabilirsiniz sevgili dostlar. Bir ismi daha söyleyeceğim ama şöyle gidişatla alakalı zikretmedim. Masal Mina da burada liderliği alabilir. Eğer Masal Mina liderliği alırsa Makavi bu safkanın arkasına yatıp yarışı daha kolay çalabilir. Bu senaryoda bence daha rahat kazanan isim olur. <coughs> Affedersiniz, öksürüyorum, kusura bakmayın.
Günün 5. koşusu. Yani buraya kadar bir alternatif banko kısa kısa ve bir net banko ile geldiğim için burada da açıkçası yerim var. Şimdi şartlı satış 2 mücadele. Mesafe 1300. Arap atlarını izleyeceğiz. Bence son derece ters bir koşu. Rakamsal sıralama vereceğim ama ilk sıraya 3 numaralı Yaman Erim'i yerleştirdim. Hepsiye kadar gittim. 9 isim çizgi hepsi dedim. Rakamsal sıralama vereyim. Sizlerin de fazla vaktini almamak için. 3 Yaman Erim, Yaman Emir, 6 Merve Ana, 1 Kaya Gücü, biraz da ön planda süratli isimleri sizlere önerdim. Koşunun liderliğini alabilecek isimleri önerdim. Mesafenin kısalığıyla virajı önde 2 boy 3 boy avantajlı bir isim dönebilirse sonuca gidebilir. Bir Kaya Gücü dedik. 2 Targutay, 9 Altar'ın oğlu, 5 Balakatun, 4 Yüksek Kaya, 7 Öykücü, 12 Esentepe Bey'i. Buraya kadar geldim. Geriye 3 at kalıyor. Bir çizgi çektim. Hepsi dedim. Zorlandım bir koşu. Buradan bir sürpriz sonuç çıkmasını bekliyorum dostlar. Birçok safkan kum pistte start almış, kum pistte koşmuş, çim pistte ilk defa çıkacak olan safkanlar var. Soru işareti herhangi bir isimden bugün bu koşuda ters bir sonuç gelebilir. Gelelim 6. koşuya. 2 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesini izleyeceğiz. Mesafe 1400, pist kum. Arkadaşlar burada 11 isim deklare olmuş durumda. Burayı da kalabalık geçtim. Yine yerim var. Sermayemi bu iki koşuda kullandım. Toplamda sizlere 7 isim önereceğim ama ilk sıraya 7 numaralı Wonderwool'u ekledim. Yarış hayatının ilk koşusunda da ben bu tayla ilgili olumlu yorum yapmıştım. Kocaeli'de start almıştı ama o gün için beklentimizi karşılayamadı. Bugün bir kez daha Uğur Temur'la start alacak olan ve galoplarında da mükemmel bir görüntü sergileyen, daha tecrübeli katılacağı bu mücadelede 7 numaralı Wonder Wolves benim ilk sıraya yerleştirdiğim tay. 3 numara Hırçın Kartal ilk defa kum piste çıkıyor. 30 günlük arası var ama etkili kum pist hazırlıkları var. Ben agresif ot temsilcisinin idman pistindeki görüntüsüne bayıldım. Çok kolay bir galop yapmış. O gün içinde pistte yağmur vardı. Birçok safkan çalışamadı. Çünkü yağmur saat 6'dan sonra bir bastırdı. Bir gece 3'ten önce de vardı. 3 ile 5 arası 6 arası birçok safkan galop yapabildi. Bu da onlardan bir tanesi. Son 1000 metrelik işine genel görüntüsüne, yani derece iyi ama genel görüntüsüne bayıldım. Fatih Rüstem Bebek baktığımız zaman sonuç galobunu da gerçekleştirmiş tayı. Kendi hazırlıyor. Kendi deklere olmuş. Zaten ilk iki yarışında da kendi bindi. İlk defa çıkacak kum pistte sürprize imza atabilir. 2 numaralı Fedaikar.
Baktığımız zaman Çizik Ekürisi'nin safkanı Eray Çizik dekleri olmuş. Adana'ya gelmiş bu isim. Son yarışında Adana pistiyle tanıştı ama biz bu safkanı Urfa ve Elazığ pistinden tanıyoruz. Baktığımız zaman son koşusunda Hışman Çizik İdaresi'nde bir dördüncülük elde etti. Yani göze hoş görünen bir padok görüntüsü vardı. O yarışı canlı da izlemiştim. Bugün daha tecrübeli, yani pistte daha tecrübeli katılacağı için bence bir şansı hak ediyor ki üzerinde de başarılı apranti Eray Çizik var. Bir numara El Lord. Evet, Karabulut Ekürüsü'nün ki Ekürü'ye de buradan Mert Ali Karabulut'a selam olsun. Karabulut Ekürüsü'nün bir türlü meydandan çıkamayan ismi. Baktığımız zaman hanesindeki tüm yarışlarında tabela içerisinde ilk 5 içerisinde sonuç almış. Ama sadece birincilik yok hanesinde. 2 tane ikincilik var. Kum pistte bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Tabii ki de benim kuponumda olacak. 11 numaralı Tay'la alakalı da Red Giant temsilcisi tamamen bir kum atı. İlk yarışında çim pistte dördüncülük elde ediyor. Ardından kum pistte çıkıyor. Lord of Tennis arkasına güzel de bir ikincilik elde ediyor. Sürpriz bir sonuca imza atarak ikincilik elde ediyor. Benim kesinlikle kuponumda olacak bir isim. Ekürleri değerlendirdim. Ekürlerden 10 numaralı tay veya 8 numaralı tayı da yazabilirsiniz. Fark etmez ama birini yazın muhakkak Keleş Ekürüsü'nün tayları. Bir de 9 numaralı Powerful Girl. İlk defa kum pistte çıkacak. Victor Galop, Tarsus Beyazı temsilcisi. Kanatlı muazzam. İlk iki yarışında beklentileri karşılayamasa dahi bu yarış için yapmış olduğu galop görüntüsü mükemmel. Ankara'dan çok hazır durumda geliyor. Kesinlikle ihmal etmeyin. 9 numaralı tayı da 7, 3, 2, 1, 11, 10 ve 9 sıralaması <coughs> koşuyu geçmemiz için yeterli olacak isimlerdir. Umarım en sürpriz atımızda sonuca imza atar. Gelelim 7. koşuya. 1. altılıyı sonlandırdık. 10 isim deklare olmuş durumda. İkinci altılıda da bir sonraki koşuda bir banko adayım daha var. Net banko adayım. Böylelikle ikinci altılıda iki tane banko adayım olmuş olacak. Son koşuda 4 isim önerdim. Toplamda 352 TL'lik bir şablon hazırladım sizlere. Siz bu şablonu küçültmek isterseniz size verdiğim sıralamaya göre eleme yapabilirsiniz. O yüzden burayı da 7 isimle geçiyorum. Bu sizi korkutmasın. Yani her koşu böyle geçmiyoruz arkadaşlar. 4 numaralı Skipper çok formda. Bu formuyla ilk sırada Yazmamız gereken isim 8 numaralı Rintintin. Yine mesafe pist uyumu olan bir isim. 53,5 kilo. Bence kilo avantajını cebine koymuş. Uzayan her mesafede lehinedir bu safkanın. <coughs> 6 numaralı Rebel King tamamen kalite bir isim. Bu grupla baş edebilecek bir isim ki İstanbul'da start aldı. Erkek tay deneme koşusu herhalde hepimizin gözünün önündedir. Evet, o gün için pist çimdi ama Safkan kumda da başarılı koşuyor. Son yarışına baktığımız zaman Rebel King serin çocuk arkası fotoda ikincilikle ayrıldı. Burada rakibi Rintintin'i ekarte etmişti. Rebel King'de doğal olarak bu koşuya yazıyoruz. Rintintin'i yazıyorsak. 2 numaralı LeBron. Acaba bize bir beyaz bayrak ayna yarışı izlettirebilir mi? Bu safkanda bir şans tanıyacağız LeBron'a. Ardından 10 numaralı Cano Bey benim sürprizde önereceğim bir isim. 52,5 kilo ile start alıyor. Geçen sezon biraz hafızamızı tazeleyecek olursak kum pistte başarılı yarışlara imza atmıştı. Uzun mesafe, kısa mesafe safkan için fark etmiyor. Bir ikinciliği vardı Halukan arkasına. Cano Bey'in bence gayet tatminkardı. O gün mesafe uzundu. 1400 metrede Kafka'ya ekarte etmişti. Cano Bey çok ters bir isim. Yarın ters bir yarış gelebilir. Totosuna aldanmayın. Aman dikkat. 9 numara Bye Bye Lullaby. Son koşuları yine dikkat çeken bir isim. Son iki koşusunda da ikincilikle ayrılmıştı. Bugün o özlediği birinciliğe kavuşabilir. Mert Ali Solmaz tayını çok iyi tanıyor. Bir de yukarıdan 1 numaralı Memory Remains diyeceğim. Bu kalite isme de tabii ki bir çarpı atacağız. 4, 8, 6, 2, 10, 9 ve 1. Bu koşuyu geçmemiz için yeterli isimler olarak gördüğüm safkanlar. Evet, günün 8. koşusu. Geldik ikinci banko adayıma. Şimdi koşuyu ele aldığımızda 6 numara Golden Sexy kaçıyor. 2 numara Spas kaçıyor. 1 numara Nisan Nur hatırası bağlasan durmaz. Gidişat avantajını ele almış çok formda bir isim var. Hazırlıkları mükemmel. Yarın aksi bir durum olmadığı sürece 4 numaralı Dali Oparin benim net banko adayım. Sizlere önereceğim ikinci net banko 4 numaralı Dali Opalin. Günün son koşusuna geliyoruz. Kapanış koşusu, günün 9. koşusu handikap 14 dişilere ait bir mücadele izleyeceğiz. Mesafe 1300. Arap atlarına mahsus bir koşu.
2 numaralı Nezengül son koşusunda kısa vade 8 mücadeleden muazzam bir ikincilikle ayrıldı. O gün için yarışı kazanan Kılıç İbo'nun arkasındaki ikincilik gayet tatminkardı. Geride bıraktı. Rakipleri Altın Mahir, Oğlum Faruk, Ser Şövalye son yarışını kazandı. Baktığımız zaman Siyah Ateş burada rakip hanesinde görünüyor bu safkana. Nezengül normal şartlarda bu koşuyu kazanması lazım. Ama ben yanına rakiplerini de önerdim. Niye? Birinci, ikinci altıda zaten iki tane net banko adayım vardı. Bu biraz da koşunun son ayak olması. Hani sona da böyle bir banko atla değil de birkaç isimle gelirsek daha garantiye alırız düşüncesiyle süratli stili tanıdığımız bir numara Demir Azalım. Son yarışında da durdu. Bir önceki yarışında da durdu. Bugün durmayabilir. Handikap 10, 14 mücadele start alacak. Bugün Demir Azalım durmayabilir. Durması zaten çok can yakar arkadaşlar. Benim ilk rakip hanesine önereceğim isim önde boş kalacak. 3 numara Siyah Ateş. Evet, her ne kadar Nezengül son yarışında bu safkanı geçse dahi Siyah Ateş'in performansı da önceki iki koşusuna baktığımız zaman ard arda kazandı. Mehmet Salih Çelik idaresinde o gün için kazanmıştı ama bugün Nezengül eksik koşarsa devreye girebilecek bir isim. Bir de aşağıda 12 numaralı Göl Alem Mega Bomba adayım. Nezengül alternatif banko normal şartlarda kazanması lazım. Ama sonaya tek bir isimle yarış izlemek istemiyorum derseniz bence rakibi 1, 3 ve 12 olur. Tercih sizin. İki alternatif banko 1, 3 ve 12 rakip hanesinde önereceğim isimler. Evet, yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Sevgiler, selamlar.